Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler ve geceler. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Ben İzzet. Konya doğumluyum ama Kocaeli'nde yaşıyorum. Evliyim ve bir kızım var. Bir kitabevi işletmecisiyim. Küçüklüğümden beri okumayı çok sevdiğim için böyle bir iş yapmaya karar verdim. İş yerinde komşum olan Hakan adında çok sevdiğim bir kardeşim var. Sonradan tanışmamıza rağmen çok iyi bir bağ kurduk kendisiyle. Eşiyle beraber bir telefon alım satım dükkanı işletiyor. Eşi de çok hanımefendi bir insan. Ailece görüşmeye başladık onlarla. Benim kızımın yaşında bir oğulları var. Çocuklar da çok iyi anlaşıyor. Bazen beraber gezmelere gidiyorduk. Bir pazar günü beni ve eşimi yemeğe davet ettiler. Yemekten sonra da balkonlarında çayımızı içmeye başladık. Çocuklar içeride oynuyordu. Hakan ve eşi Hülya, "İzzet abi, sana bir şey danışmamız lazım" dediler. Buyurun dedim. Hülya söze başladı. Hakan'ın bazı sorunları var. Bir süredir bu durumdan müzdaribiz. Acaba sen bize yardımcı olabilir misin bilmiyoruz dedi. Bir anlatın bakalım. Beraber çözüm bulalım dedim. Hülya devam etti. Hakan bir süredir kötü rüyalar görüyordu. Rüyasında değişik şekillerde bazı kişileri gördüğünü söylüyordu. Korkuyla uyanıyor ve saatlerce uyuyamıyordu. Ben ne yapsam ne etsem de bu rüyalar kesilmedi. Sonra bir gece aniden uyandı. Ben yine rüya mı gördün dedim. O hiç konuşmadan ayağa kalktı. Ben ne yapacağını beklemeye başladım. Neyse ki lavaboya gitmişti. Bir süre geri dönmeyince ben de merak edip ardına gittim. Hakan lavaboda değil, salonda oturuyordu. Neden burada oturuyorsun dedim. Korkuyla gözlerime baktı. Gerisini Hakan anlatsın dedim. Ben dönüp Hakan'a baktım. Hakan oturduğu yerde başını öne eğmiş sallanıyordu. Sanki o anda o geceyi yaşıyormuş gibi korktu. O gece lavaboya girdikten sonra Hülya'yı salonda gördüm. Oturmuş beni bekliyordu.
Neden kalktın dedim. Seni bekliyordum dedi. Neden? Sen de mi lavaboya gireceksin dedim. Hayır, gel otur, seninle konuşalım dedi. Gidip yanına oturdum. Bana benimle gelir misin dedi. Nereye istersen gelirim aşkım. Seninle ve evladımızla olsun da neresi olursa olsun dedim. Hülya kalkıp elini uzattı. Onun elini tuttuğum anda ormanlık bir arazide buldum kendimi. Nasıl geldik biz buraya dedim. Sen benimle ol, her istediğin anında olur dedi. Yine bir rüya gördüğümü sandım. Gerçek olamazdı çünkü bu. Az evvel salonundaydım. Nasıl oldu da bir anda ormanlık alana gittim dedim. Hülya ise elimden tutmuş ilerlemeye çalışıyordu. Vakit gündüzün bitip gecenin başlayacağı vakitti. Ne karanlık ne de aydınlıktı. Ben birden korktum ve Bismillahirrahmanirrahim dedim. O ormanlık alandaki Hülya bir anda şekilsiz varlıklara dönüştü. Ben de kendimi evimin salonunda buldum. Tekrar kanepeye oturdum. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. Çok korkmuştum. O anda Hülya geldi. Ben yine rüya görüyorum ve o Hülya değil zannettim. İçimden tekrar besmele çektim. Neyse ki o gerçekten karım Hülya'ydı. Hülya yanıma gelip oturdu. O gece korkmasın diye anlatmadım ona ama daha sonraki günler daha değişik ve daha korkunç şeyler olmaya başladı. Her gece yatmadan mutlaka oğlumun odasına gidip ona bakardım. Üstünü örterdim. O gece kanepede uyuyakaldığım için oğluma bakamadığımı hatırladım. Vakit gece yarısını çoktan geçmişti. Oğlumun odasına girince başucunda Hülya'yı gördüm. Sen burada mıydın deyip yatak odasına yöneldim. Odada yatakta Hülya yatıyordu. Kan beynime sıçradı o anda. Hemen oğlanın odasına koştum. Kimse yoktu. Oğlum kalkmış ve bana "Baba, demin burada biri vardı" dedi. Hemen ona sarıldım ve "Kimdi o oğlum?" dedim. "Bilmiyorum baba" dedi. "Annene benziyor muydu?" dedim. "Hayır" dedi. "Kime benziyordu?" "Bilmiyorum baba" dedi. Ben o an korktuğum kadar hiç korkmadım. Ne gelecekse bana gelsin. Ama oğlumun kılına zarar gelmesin.
Oğlumu alıp yatak odasına götürdüm ve Hülya ile aramıza yatırdım. O gece beraber sarılarak uyuduk. Yani onlar uyudu. Ben sabaha kadar uyuyamadım. Ondan sonraki günler oğlumu hep aramızda yatırdım. Hülya neden diye soruyordu ama ona oğlumla beraber uyumak istiyorum dedim. 2 gün sonra gece uyurken salondan sesler duydum. Hülya ve oğlan uyuyorlardı. Ben de kalkıp baktım. Salondaki televizyon açıktı. Akşam yatmadan kapatmayı unutmuşum herhalde dedim. Televizyonu kapatıp odaya döndüğümde oğlum yatakta yoktu. Kan beynime sıçradı o an. Hemen onun odasına koştum. Neyse ki yatağında uyuyordu. Yanına gidip başını okşadım. Gözlerini açtı. Babacığım, annem beni buraya getirdi dedi. Annen mi dedim. Evet dedi. Ben seninle uyumak istiyorum dedi. Tekrar kucaklayıp odamıza taşıdım. Beraber uyuduk. Bunu Hülya'ya sormam lazımdı. Çünkü Hülya çocuğu alıp odasına götürse uyanık olurdu. Ama odaya girdiğimde Hülya hala uyuyordu. Sabah olunca çocuğu anneme bırakıp işe geldik. Hülya'ya gece çocuğu odasına götürdün mü dedim. Yo, hayır dedi. Neden sordun dedi. Artık Hülya'ya her şeyi anlatmam lazımdı. Çünkü bu durum çocuğumuzu ilgilendiriyordu. Hülya'ya her şeyi anlattım. O da çok korktu. Ne yapacağımızı bilemedik. Hülya sana danışmak istedi. Ne yapabiliriz İzzet abi dedi. Ben durumun vehametini anlamıştım ama onları daha fazla korkutmak istemedim. Ilımlı bir yaklaşımla sakın hayal görmüş olmayasın dedim. Hayal filan değildi dedi. Çocuk kendi kendine yatağına gitmiş olabilir mi dedim. Ertesi günü tekrar tekrar sorduk abi. Israrla annem beni yatağıma taşıdı dedi. Bu olanlar hayra alamet değildi. Başlarında bir kara bela dolaşıyordu. Evi dolaşmak istedim. Evin duvarlarında, banyosunda, tuvaletinde bir iz aradım. Sonra kendilerinden müsaade isteyip yatak odalarına girdim. Ebeveyn banyosuna gözüm takıldı. Orası müsait mi dedim. Müsait abi, buyur dediler. İçeri girdiğimde hem bir klozet hem de bir duşakabin vardı. Havlu asma aparatının arkasında işareti gördüm. Buradalarmış gerçekten.
Sonra yatak başlığının arkasına baktım. Orada da bir işaret vardı. Salonda, tabloların arkasında da, evin duvarlarında da gezindikleri belliydi. İzleri görebiliyordum. Müsaade isteyip banyoya girdim. Abdest alıp çıktım. Sonra akşam namazını kıldım. Yatsıya az bir vakit kalmıştı. Evin içinde dolaşıp Ayet-el Kürsi okumaya başladım. Sonra Amener Resulü, Hüvallahu ayetlerini okudum. Felak Nas okuyup bütün eve üfledim. Esma-ül Hüsna'ya başladım. Ben Esma okurken yatsı ezanı okundu. Ezandan sonra her şey daha net görünüyordu. Dua ederken gözüm bir an tavana takıldı. Tavandaki avizede de bir işaret vardı. Duayı bitirip tekrar balkona çıktım. Yarın size bir dua kağıdı hazırlayacağım. Onu evinize asacaksınız. Ancak öncelikle yapmanız gereken şeyler var dedim. Nedir İzzet abi söyle dediler. Bu evin boyanması lazım. Ayrıca tablosundan avizesine kadar silinip temizlenmesi lazım. Evde abdestsiz gezmemelisiniz. Size hazırlayacağım dua çok tesirlidir. Sakın abdestsiz gezmeyin. Güç yettirebildiğinizce namaz kılın. Ve mutlaka evde sesli bir şekilde Bakara suresini okuyun dedim. Hakan, tamam abi, hepsini yapalım da çocuğun odasına da bak ne olursun dedi. Evet, gerçekten de çocuğun odasına girmemiştim. Çocuklar odada oynuyorlardı. Onları bir şekilde çıkarmam lazımdı. Kapıdan çocuklara hadi koşmaca oynayalım deyip salona kadar koştum. Onlar beni takip edince gerisini bizim hanım halletti. Çocuklar odadan çıkınca odaya bakmaya başladım. Avizede bir tuhaflık vardı yine. İşareti görebiliyordum. Sonra yatak başlığına baktım. Yine arkasında işaret vardı. Hülya, abi ne var evimizde söyle. Temizlikten kaynaklı mı? Yoksa başka bir şey mi dedi. Siz dediklerimi yapın. Bu eve bir temizlikçi çağırın. Gerekirse başında durun. Baştan sona her yeri sirkeli suyla silsin dedim. O gece evimize gittik. Tavsiyelerimi vermiştim tabii ama söyleyeceklerim bu kadar değildi. Ertesi gün dükkanda dua kağıdını hazırladım. Mühürler ve sınırlar vardı. Hakan dükkana gelip oturunca ona neler gördüğümü anlattım.
Eviniz işaretlenmiş. Muhtemelen evinizde bir şeyler var. Evi baştan aşağı boyatın. Eşyaları temizletin. Sonra da bu kağıdı evinize asın dedim. Hakan'ın psikolojisi çok bozuktu. Bir süreliğine tatile çıkacağız abi. Bu süre zarfında benim dayı oğlu evi boyayacak. Bir temizlikçi ablamız da evi temizleyecek dedi. Ben nereye gideceksiniz dedim. Dağ yamacında bir tatile gideceğiz. Bir müddet dükkan kapalı olacak abi. Biraz kendimize gelelim. Kafamızı toparlayalım dedi. Ben de iyi olur gidin. Bir şey lazım olursa haberleşiriz dedim. 2 gün sonra Hakanlar yola çıktılar. Ben de rutin işlerimi yapmaya devam ettim. Aradan birkaç gün geçmişti ki Hülya'dan bir telefon aldım. Abi ne olursun buraya gelin diyordu. Ne oldu bacım, hayırdır dedim. Hakan kayıp dedi. Adresi alıp hemen eve gittim. Bizim hanımı ve çocuğu da alıp doğru yola çıktım. Bahsettikleri yer gerçekten de dağ yamacında kulübe tarzı evlerin olduğu turistik bir yerde. Çok güzel yemyeşil manzarası vardı. Tam kafa dinlemelik yerde ama kafa dinlemeye gelen Hakan kayıptı. Hülya'yı bulup olan biteni anlamaya çalıştım. Dün gece Hakan hadi yürüyüşe çıkalım demiş. Hülya hazırlanırken Hakan oğlunu da alıp çıkmış. Hülya her tarafa bakmış ama onları bulamamış. Daha sonra oğlu tek başına çıka gelmiş. Babam bir kadının elinden tutup gitti demiş. Hakan'ın oğlunu çaktırmadan dinlemeye başladım. Baban sana bir şey dedi mi dedim. Yok hayır. O kadın geldi. Babam gözlerini ondan ayırmadı. Sonra el ele tutuşup gittiler dedi. Sen ne yaptın dedim. Bir süre peşlerinden gittim ama bir ağacın arkasında kayboldular. Yolu bildiğim için ben de buraya döndüm dedi. Sonra bizim kızla oynamaya başladılar. Hülya çok panikti. Ne oluyor İzzet abi dedi. Şimdi anlarız dedim. Evin bir odasına girip duamı ettim ve uyumaya başladım. Hakanların Kocaeli'ndeki evlerinin tavanından katran damlıyordu. Hemen uyandım. Kalkın eve gidiyoruz dedim. Hülya, abi Hakan'ı burada mı bırakacağız dedi. Hakan eve dönmüştür çoktan dedim. Nereden biliyorsun abi dedi. Anladım ben, hadi gidelim dedim. Hülyaları da alıp eve döndük. Akşam olmuştu çoktan. Hakanların ev yarı boyanmıştı. İşler hala devam ediyordu. Hakan evde yoktu. Lambaları açmadan tavana baktım. Akan katranı görebiliyordum.
Kapıyı geri kapatıp hadi bize gidiyoruz dedim. Hülya neden abi dedi. Burada uyuyamazsınız. Baksanıza her yer dağınık. Yarın ustalar da gelecek. Boyaya devam edecekler. Siz bizde kalın dedim. Peki ama Hakan? Ben onu size getireceğim dedim. Hülya ve oğlunu hanımla birlikte eve bıraktım. Sonra Hakanların eve geri döndüm. Üst kata çıktım ve kapıya vurdum. Kapıyı bir kadın açtı. Merhaba, Hakan'ı çağırır mısınız dedim. Kadın şok olmuştu. Burada olduğunu da nereden çıkardınız dedi. Burada olduğunu biliyorum. Çağırır mısınız? Ben mi içeri gireyim dedim. Kadın tereddüt etti. İçeri girip sonra tekrar geri geldi. Ve Hakan yok dedi. Destur deyip içeri girdim. Salonda valizler hazırlanmıştı. Bir yere mi gidiyordunuz dedim. Kadın çık dışarı yoksa bağırırım dedi. Mutfakta, banyoda yoktu. Yatak odasına girdiğimde Hakan oradaydı. Baygın gibi yatıyordu. Kadın arkamdan bağırıp ne hakla evime girersin? Hırsız mısın, sapık mısın diyordu. Kafamı kaldırıp istersen çık dışarıda bağır, rezil ol dedim. Neden rezil olacakmışım dedi. Kadının hiç utanması yoktu. Hakan'ın başını okuyup onu kaldırdım. Hakan kendine gelince şok geçirmişti. Ne işim var benim burada? Hülya nerede dedi. Ben tamam sakin ol deyip koluna girdim ve onu aşağı indirdim. Kadın hiç ses edemedi. Onların eve inip Hakan'ı sakinleştirdim. Nasıl geldim ben buraya dedi. Onu sen anlatacaksın dedim. Başını tutuyordu. Her şey çok karışık abi. Ne anlatacağımı bilmiyorum dedim. Ben anladım ne olduğunu da sen buraya nasıl geldin onu anlat dedim. Hülya ile ve oğlumla akşam gezmesine çıkmıştık dedi. Ama o yanındaki Hülya değildi dedim. Nasıl abi dedi. Hülya evden çıkmadan sen oğlanla çıkıp gitmişsin dedim. Yok abi, Hülya'ydı yanındaki dedi. Neyse sen devam et dedim. Tesisin ormanlık yolunda yürürken birden oğlan ortadan kayboldu. Ona bakayım derken karşıma Seval çıktı. Seval bu üst komşun değil mi dedim. Evet abi. Burada ne işin var dedim. Hadi gel deyip elimden tuttu. Sonrasını hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda sen vardın karşımda dedi.
Bu kadınla aranda ne olmuşsa onu ebediyen unutacaksın. Ben sana yardımcı olacağım dedim. Hakan ağlamaya başladı. Abi beni çok zorladı. Nefsime yenildim. Hülya'nın evde olmadığı bir gün beni evde taşınması gereken bir şey var deyip çağırdı. Ben gitmek istemedim. Niyetini biliyordum ama nefis işte. Ona kandım. Bir şeytan gibi kanıma girdi. Çok pişman oldum. Günlerce ağladım ama ne fayda. Ne olur abi, Hülya duymasın dedi. Korkma kardeşim, yuvanı bu kötü kadın için yıkmayacağız. Şimdi benimle gel dedim. Doğruca onu babamın yanına götürdüm. Babam eski bir hocaydı. Artık çok yaşlandığı için bu işleri bırakmıştı. Ama söz konusu Allah rızası olunca akan sular dururdu. Arabaya binip köye babamın yanına gittik. Vakit çoktan gece yarısı olmuştu. Müsaadeyle babamı uyandıracaktım ki biz kapıya vardığımızda babam kalkıp kapıyı açmıştı bile. Elini öpüp içeri girdik. Olan biteni kısaca anlattım. Babam Hakan'a bakıp ucuz kurtulmuşsun dedi. O kadın sana büyü yapmış. Ailen dağılacak, herkese rezil olacaktın. Çareyi de o kadında bulacaktın. Ama neyse ki eşinin hala haberi yok değil mi dedi. Evet yok dedi. Babam Hakan'a bir muska hazırladı. İzzet'in dediği gibi evinizi temizleyin, evde abdestsiz gezmeyin, Kur'an okuyun dedi. Bana da işaretleri sil ve sınırı çiz dedi. Tamam baba dedim. Babamın elini öpüp ayrıldık. Dönüşte Hakan bana bakıp abi senin baban derin bir hoca galiba dedi. Evet, eskiden hocalık yapıyordu ama şimdi inzivaya çekildi dedim. Sen neden yapmıyorsun abi dedi. Ben babamdan daha iyi de değilim, daha temiz de değilim dedim. Ne demek bu abi dedi. Boş ver, bende kalsın dedim. Beraber bize gittik. Hülya ve oğlu Hakan'ı görünce sarılıp ağladılar. Hülya olan biteni anlamak istedi ama zamanı gelince Hakan anlatacak dedim. O gece hep beraber bizde uyudular. Birkaç gün sonra evlerine gidip işaretleri sildim. Sınırları çekip mührü yazdım. Yukarıdaki kadın çoktan taşınıp gitmişti. Zaten valizleri hazırdı. Hakan'ı büyüleyip onunla kaçmayı planladı ama neyse ki engel olduk. Eve temizlikçi geldiğinde de özellikle silmesi gereken yerleri gösterdim. Duamı edip evi kapattım.
O gece Hakanlarla son kez hep birlikte kaldık. Onlara nasihatler edip ertesi gün evlerine uğurladım. Yıllar sonra Hakan Hülya'ya yaptığı hatayı anlatmış. Hülya çok üzülmüş, çok ağlamış ama Hakan gereken dersi aldığı için onu affetmiş. Siz siz olun sevgili dostlar. Her ne olursa olsun. Herkes yapıyor, herkes böyle demeyin. Temiz kalın. Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.